Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle beraber yepyeni gelen xiang tzu macerasıyla karşınızda. Bu arada kanalımıza değilseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip açtığında bize destek olabilirsiniz. Şimdi iblisler açtı. Yeni bir macera olan iblislerin beslenmesi oyunu geldi bile. Xiang tzu yoldaşlarıyla birlikte gölgenin hüküm sürdüğü dünyada bir yolculuğa çık ve onun kaderini gerçekleştirmesine yardımcı ol. Ödül olarak 3 yeni özel hareket alacaksın diyor. Göster bana diyelim. İyi şanslar. Bir dakika, biz şeyi de bitirmedik. Ha. Kusursuz birleştirme. Dövüşünü kazanman ve xiang tzu ile iki seviye bağlantı kazanman gerekiyor. Kardeş bu ne? Kusursuz birleşme ne ya? Xiang tzu ne açılmıyor diyorum. Topluluğa bir fotoğraf açtığımızda Xiang Tzu'nun seviyesini 2 yapmak gerekiyor burada gördüğünüz üzere. 2 yapınca açılıyor, bilmeyenler için söyleyeyim yani. Ben de bilmiyordum. Toplulukta paylaştığım fotoğraf sayesinde öğrenmiş oldum. Şimdi iblisin beslenmesi diyor. Evet, iblislerin beslenmesi lazım. 3 MB bir güncelleme varmış. Onu da yaptık. Şimdi mevcut dövüşe katılmak için katılabiliyoruz ama rüyanın ayrıntıları farklı olabilir. Ama bazı yaygın temalar da vardı. Ateşin sesi ve zalim gözlü o yaşlı adam. Dövüş diyelim. Gölgenin dönüşümünde bu yana. Gölgenin dönüşümünden bu yana derken okuyamadım. Oo, seni buraya getiren nedir? Geçen sefer geri dönmemek üzere vedalaştığımızı sanıyordum. Seni çoktan affetmiştim. Seni bir daha görmemeyi kabullenmiştim. Bu kadar soytarılık yeter. Neye ihtiyacım olduğunu biliyorsun. Tabii ki aklının başında olmadığını söylediğin zamandan bahsediyordum. Şık kıyafetlerimin bir aptala benzediğimi söylediğin zamandan diyebiliriz. Özür dilemeye gelmen beni memnun etti. Dırdırını çekecek havamda değilim. Yeni rüyalar mı gördün? Görünüşe bakılırsa yanılmışım. Çok moral bozucu. Herkesin kendini geliştirme yeteneği yok sanırım. Çok az kişinin var. İşte ben de sana kendi kanımdanmışsın gibi davranıyordum. Ve hatta senin için birkaç rüya hazırladım. Sabrım tükeniyor. Kapa çeneni ve neyin var göster. Bunu beğeneceksin. Bu ölümlü ve rüyaları sana çok uygun. Hay bakalım, dövüşe girelim. Üç tarzlı usta. Gölgeyi arıyorum. Onu gördün mü? Gölge burada değil. Başka birini arıyorsun. Ama buradaydı. Lejyon'u yöneten kişi o ve yaptıklarının hesabını verecek. Gölge buraya hiç gelmedi. Lejyon'u kim yönetiyor? Ustan kim? Bana marifetini göster hanedanlıkçı. Buna layıksan bizden biri olacaksın. Oğlum bize hanedanlık çıkmadı. Neyse. Şimdi Güzel. Seni hatırladım. Sana daha önce bir kez ateşin hediyesini vermiştim. Dünyada bunca yıl nasıl geçti? Neler öğrendin? Kim oldun? Bir savaş çıktı. Gölge halkımı yok etti. Yaşamıyoruz. Hayatta kalıyoruz. Ve gölgeye bunun bedelini ödeteceğim. Bahaneler çocuklar içindir. Savaşçılar için değil. Yerinde duran ölümsüzlüğe asla ulaşamaz. Buz yasası böyle bir şey. Yavaş yavaş ölüyorsun. Zaten uzun bir yoldan geldin. Son adımı attın. Ateşinin ustası ol. Onu kontrol edersen sonsuzluk alemine girersin. Ama ateş seni kontrolü altına alırsa iblislere yem olursun. Ayrıca seni zaten görüyorlar. Tam şu anda seni izliyorlar. Kendine gel yine demiş. Ne oldu ya? Hızlı bitti dövüş. Bu yaşlı aptal iblislerle ilgili ne dedi? Sana kadimlerin bizi bildiğini daha önce söylemiştim. Bu yaşlı adam bir kadim mi? Henüz değil. Başka ölümlülere yardım etmek için geride kaldı. Komik değil mi? Pekala, neyse ne. Bu çocuk kim? Bana onunla ilgili daha fazla bilgi ver. Kibo onu sallarken ilk tuzuyu aklı başına geldi. Cephaneliğe nasıl geldiğini yavaş yavaş hatırlamaya başladı. Şimdi büyük ihtimal dövüşe giremeyeceğiz. Ondan dolayı aşağıdan bir dövüşe girmemiz gerekiyor. En iyi öğrenci diyor. Kibo. Şu an hikaye dışı oynuyoruz yanlış değilse. Kibo'ya bak ve arenadaki artistliğine. Yine şişledik. Kibo öldü yani. Bırak artık yani cephanelik muhafızını. Şiş kebabı çevirdi resmen. İkinci round. En iyi öğrenci. Bakalım tekrardan bir yakalamayı deneyeceğiz. Yakalayabilecek miyiz? Hadi bakalım. Güzel. Takip etmek. Güzel. Takip etmek bayağı zor yani. Şu ne yapıyordu? Ha, bu ışınlanma yapıyormuş. Aha, bize vurdu. Atıcı. Tam kafadan ama headshot yazmadı. En iyi öğrenci. 3. round. Hadi bakalım. Bir daha yakalamaya deneyelim. Oo. Oğlum hepiniz de düşüyorsunuz ha. Biriniz bari yakalanmasanız. Aha. Yine silah yavaş ya. Biz ondan önce hareket ettiği anda davranabiliyoruz.
Güzel. Bu da gitti. Mükemmel yazmıyor galiba ama bakalım. Aa, yazdı, güzel. En iyi öğrenci 4. round. Bakalım bunu da yakalayabilecek miyiz? Hepsini yakalıyoruz galiba. Bir son kişi daha denemede bakalım neler olacak. Tabii o şeyden çıkınca bir anda hızlıca normale geçemiyor. Bassam bassam da bekliyor yani. Gölge özelliği gibi ışınlanması var. Gölgenin çocuğu mu da hani yabancı setinde oluyor ya. Onun gibi ışınlanmalar yapabiliyor. Evet. Bunu da hallettik. Son round. Hadi bakalım. Bunlar ağır silahlar kullanıyor ki bu seri bir karakter zaten. Kibo'nun bununla baş edebilmesi kolay olacağı belli bir şeydi zaten. Güzel. Hadi be, yakınına gidip vurabilsek iyiydi. Aha, kapana kapıldık. Bir an yakalayıcı uzak mesafe kaldı ama yakalayamaz diye düşünmüştüm. İşte bu. Sen tuzak kurmaya devam et dostum yani. Böyle kaybedersin. Uzaktayken kurman lazım sen onu. Evet, güzel, kazandık. Bize 500 veriyor. Artık eskiki gibi 100 100 50 50 vermiyor galiba. 80 yani çok veriyor gördüğünüz üzere. Zaten 15 saatte bir yapılıyor. Full game için birkaç gün beklemem lazım. Full game yapmam için. Gidebildiğimiz kadar gitmeye çalışacağım. Xiang Tzu. Xiang Tzu uyan artık seni aptal. Kibo burada ne yapıyorsun? Neredeyim ben? Cephanelik. Lanet olsun. Başım. Beni nasıl buldun? Birisi geliyor. Onun icabına bakacağım. Hadi bakalım dövüş diyelim. En öğrenci gölge emişi. Hadi bakalım. Şu an Kibo onu karşı savaşacak. Bakalım neler olacak. Full game'de zaten deminki oynamış olduğumuz ayrıntıları atarım zaten. Aa, bunu yakalayamadık. Aa, o hapı yutacağız. Oğlum bize Kibo hiç icabına bakamıyorsun. Oraya tuzak kurdu. Tamam bitir ya, bitir, ağzını kırayım ya. Kibo'nun buna karşı yani her seferinde parlama özelliği olduğu için sıkıntıya düştük. Şimdi geri kaçmayı deneyeceğim. Sakin oynamak lazım. Güzel yakaladım. Güzel. Bir an yakalamaz sanmıştım.
Hadi be. Güzel. Ya ilk round bizi zorlayan adam. İkinci round bu kadar da kolay kaybedeceğini beklemiyordum. Neyse ben taktiğime devam edeyim. Taktik belli. Geri kaçacağım. Sonrasında özelliği açıp bir yakalayacağım. Sonra gölge özelliklerini basıp işini bitireceğim. Ama tabii işe yaramadı. Gölge özelliğim de gitti. Güzel. Az o bırakmış ya onu. Lan yakalayamadım. Ağzını kırayım, biteceğim. Güzel, gitme oraya. Güzel. Bir tutarsa bitti. İşte bu. Hanedanlığın selamı var. <laughs> Üf, ucuz yırttık. Cephanelikte ne halt ediyorsun? Ben yokken en sonunda delirdin mi? Buraya gölgeyi öldürmeye geldim. Gerçekten delirmişsin. Bütün hanedanlık ordusundan daha güçlü olduğunu mu sanıyorsun? En iyi askerlerimiz başarısız olduğu yerde yalnız başına başarılı olabileceğini mi sanıyorsun? Bilmişlik taslamayı bırak. Geçen ay neredeydin? Sana her şeyi sonra anlatacağım ama şimdi gidelim. Jet bizi bekliyor. Hadi bakalım. Şimdi 20 anahtar verdi. Bir not geldi bu arada. Xander'ın cephaneliği ziyaret etme ve minik bir çay partisi verme dürtüsüne karşı koyamayacağını biliyordum. Sana daha önce söylemiştim. Adım Xiang Tzu. Xander değil. O ziyarete gelmedi Jet. Gölgeyi öldürmek istedi. Kendi başına. Hey hey! Xander, sakin ol. Kimse sana gülmüyor. Hepimizin ödü koptu. Bu arada Jet olmasaydı şu ana kadar ölmüş olurdun. Ben cephanelikte oradan oraya koşturarak seni ararken Jet tüm muhafızların dikkatini dağıtıyordu. Pekala. Teşekkürler. Yeterli mi? Ne? Benden ne istiyorsunuz? Küçük bir işbirliği. Senin durumunda kes sesini. Hiçbir şey duymak istemiyorum. Şimdi senin durumunda yalnız hareket etmek tehlikeli. Kardeş ne oldu? Yazıdan yazıya geçtik. Yardımına ihtiyacımız var. Xiang Tzu. Jun'u kurtarmama yardım et. Xiang Tzu, Kibo ve Jet Gölge Tapınağı'na doğru yola çıktı. Söylentilere bakılırsa burası onun doğduğu yerdi. Senin öldüğünü düşünmüştük. Nerede saklanıyordun? Lejyon başkentimizi yok ettiğinde neredeydin? Onu koruman gerekmez miydi? Sadece meditasyon yaparken gördüğün yerlere gittim. Ayrıca sana birçok sır verebilirim. Konuyu değiştirme. Usta Link, geri döndük. Minik kuş, iyi misin? Ve bu Xiang Tzu, Jet havuzdaki dalga yükseliyor. Tapınağı savunmaya hazırlanın. Hadi bakalım dövüşe girelim. 3 Tarzus'la kısır döngü. Xiang Tzu bakalım neler yapabilecek. Kendine bir acı çektiriyor.
Öfke açılması için acı çektirmesi gerekiyor kendine de. Ya işlemedi bize ya da işlediyse bile ne bizi hani normalde o şiş kebap yapıyordu, yukarıya kaldırıyordu ama onu yapmadı. Mükemmel, güzel. Akrep Usta ikinci round. Garip yaratık diyor. Adamda iki tane silah var. İstediğine geçebiliyor. Ama bir dakika, biz bir şeyden ölüyorduk az kalsın. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Ben son anda fark ettim ama zaten o esnada hareketi yapmıştım. Ona dikkat etmemiz lazım. Saldırımıza... Aha! Canımız çok az. Bu arada şeye geçtiğimizin ilk tuza can dolduruyor. Mükemmel alıyoruz bakın, enteresan. Yani önemli olan öfkeyi açmak lazım o zaman. Öfkeyi açsaydık Xiang Tzu kendine can basacaktı. Öfkeyi açınca can basıyormuş zaten yani. O şeye gerek yokmuş zaten. Öfke açılınca can dolduruyor kendine. Yani öfkeyi açmak gerekiyor. Mükemmel. Güzel. Nedense bir internet bağlantısında yavaşlık oluyor. Devam. Bir dövüş daha atalım, videomuzun sonuna gelelim. Ah bunlar zayıftı. Bazen ortaya çıkanlara hayret etmeden duramıyorsun. Xiang Tzu, sen misin? Ne çok büyümüşsün. Usta Galen, yaşıyor musun? Hepimiz biraz soluklanalım. Link, çay demlemeyi unutmadın değil mi? Burada bir araya gelen herkes tek bir amaç için birleşti. Gölgeye son vermek. Çok farklı olmalarına rağmen. Tapınak kesinlikle dolu. Kibo. Usta Link'in istediği malzemeleri getirdik. Yukka, Bujet, Itu'nun arkadaşı. Bu bir paralı asker ve çok da yetenekli biri. Yani para için mi çalışıyorsun? Bu senin için bir sorun mu? Hiç sorun değil. Buna saygı duyuyorum. Peki ya bu asimetrik yakışıklı adam kim? Yaklaş ve öğren. <laughs> Aptal, asimetrik bir hakaret değil. Hayır, aslında bakarsanız harika bir fikir. Bırakın bir duyarsızın bıçağının tadına baksın. Şimdi şeyle dövüşeceğiz galiba. Samimi topluluk. 3 tarzlı usta. Yukka'la Xiang Tzu'yu dövsek çok güzel olurdu. Çünkü hak etmişti. Bu gerçekten çok zorlayıcı bir dövüş olacak. Ben Yukka'la dövüşmüyorum ha. Ben karakterle dövüşüyorum. Xiang Tzu'la. Çok farklı hareketleri var.
Doğru zamanda kullanabilirsen çok şey yapabiliyorsun. Hadi be, kedinin ağzını kırayım ha. Tam güzel saldırı yapıyordum. Hadi. Güzel. Zorlansak da keşke alev moduna girdiğimde hiç çıkmasa var ya, o zaman hapı yuttu da işte ona kalıcı yapmamışlar boss olduğu için. Ya da normalde belli bir süresi var. Hadi be. İyi kaplan bu sefer iyi kapamadı ama. Kedi benim sinirimi bozmaya başladı ha. Hadi can doldur. Güzel. 2-0. Son round. Hadi bakalım. Ya kazan ya kaybet. Bakalım neler olacak. Xiang Tzu vs Yukka. Hadi be. Güzel. Ağzını kırdım. Bir vuruşa gider canı, ağzını kırdım yerinde köşede sıkıştırdı kaldı beni ya. İyi bir dövüşçüsün. O iyi bir dövüşçü evlat. Duyarsızlıklara katılmak ister misin? Onu başka bir zamana bırak Yukka. Sizi buraya toplamamın bir sebebi var. Hadi bakalım.
Kazandık. Anahtarı al, devam. Dikkatlice dinleyin, hepimiz gölgeyi yenmek istiyoruz ve buradaki herkes küçük grubumuzun paha biçilmez bir parçası. Kibo ve xiang tzu vatanını kaybetti. Yukka ve Jet sevdiklerini kaybetti. Hepimiz tek bir şey istiyoruz. Gölgeye karşı zafer. Bazılarınız Galen'i tanıyor. O bir zamanlar güç oku ve gölgenin öğrencisiydi. Bizim gibi o da gölgeyi yenmek istiyor. Ayrıca bize bazı haberleri var. xiang tzu ve arkadaşları olmayı düşündükleri yerde değiller. Bir zamanlar gölge tarafından yok edilen kubbede. Kısa keseceğim. Bildiğiniz üzere hanedanlık sarayı yıkıldı ve imparatorluk ailesi de dahil olmak üzere tüm sakinler iz bırakmadan ortadan kayboldu. Ama hala orada olduklarına inanmak için sebebim var. Saraydalar. Aslında bunu gördüm. Orada kimse yok. Ben ve halkım 2 yıldır saray harabelerinde yaşıyoruz. Bir fare bile bizi atlatıp geçemez. Sen ise bir grup soyludan bahsediyorsun. Bazı şeyleri gizli tutmak zorundayım. Ama onları kendi gözlerimle gördüğümü söylüyorum. Bir şey daha var. Gölgeyi yenebilecek tek kişi yıllar önce ortadan kaybolan çocuğuydu. Ama kazanırsa dünya cehenneme dönecek bu yüzden. Hey, sakin ol. Aynı anda bu kadar çok ayrıntıya girmene gerek yok. İlk hipotezini test etmekle başlamamızı öneriyorum. Yine de arkadaşların düşünmek için biraz zamana ihtiyacı olacak. Jet, bize sarayı gezdirebilir misin? Bizi oraya götürecek bir portal oluşturabilirim. Neyse, buradan kaldığımız yerden bir sonraki bölüm devam ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.